Ama o işte dediğin kurs programı falan onlar e, yani epey bir bölüm, hepsi demeyeyim de yani halk arasında para tuzağı tabir edilir buna. Para tuzağıdır. İşte beyninize biyoenerji verelim, kafanız gelişsin. İşte burnunuzdaki şakra tıkanmış, işte en, şuranızdaki auraya işte sarı ışık verelim de bilmem ne olsun. Yani alenen alay ediyorlar millette böyle e, ve eziyorlar, bir kısmı için söylüyorum ben bunu. Ve buna inanan da çok fazla kitle var.
Evet.
Yani öyle komik ki geçenlerde sevdiğim bir manken hanım vardı böyle, yani zekasını seviyorum. Allah'tan dinden bahsediyor dediler. Ben çok hoşuma gitti. Açın da dinleyeyim dedim. Maşallah iyi, çok güzel dedim. Of, bir başladı. Auralar, şakralar, nazar değmesine karşı neler yapılır. Yani tam şey muhabbeti yani böyle.
İnşallah.
Yani ne diyor ona? Sen şimdi söyleme, o kadar ilginç bir şey söylersin. <laughs> Geyik muhabbeti tabir ederim. Yani geyik ne deniyor? Başka bir şey daha var.
Mahalle sohbeti gibi.
Ne? Mahalle sohbeti gibi, evet. Kötü yani. Ee, yakıştıramadım. Yani diyor, mesela dışarıda diyor ben nazar alıyor, aldığını söylüyor. Nazara karşı bir kısım tedbirlerden bahsediyor. Şakralar, auralar, bilmemler falan. Bundan ilgili bir sanayi kurulmuş durumda. Buna benzer.
Evet.
Yani çok kapsamlı. Dindarlar da böyle bir kısım. Yani bak bir kısım dindarlar ve bir kısım kişiler sanıyor. Kuş gibi gidip onlara konuyorlar böyle saf saf. Ve sağlıklarına zarar getirtiyorlar. Mesela yaptıkları uygulamalar çok vahşiyane ve vahim uygulamalar. Yani çok ciddi zarar verecek şeyler. Canını yaktırıyor. Boş yere. Çok büyük faydası olursa diyor. Her şeyinize tedavi eder diyor. Orasına burasına çuvaldız batırttıranlar bu dersin. <laughs> İğne batırttıranlar falan feşmekan. Yani Allah insanlara zulmetmez diyor Cenab-ı Allah. İnsanlar kendine zulmediyor diyor.
İnşallah.
Size Çin tıbbını sunuyoruz şimdi diyor. Haydi <laughs> buyurun. Azap üstüne azap. Ve yazık oluyor yani boş yere paralarına da yazık, vakitlerine yazık, sağlıklarına da yazık. Çektikleri acının bini bir para. Yani tek tek şimdi sayarım da komikliklerini yaptıkları yani çok açık aleni olacağı için <laughs> söylemek istemiyorum yani. Bir tane iki tane değil. Adamı kulağına iğne batırıyorlar. Ee, unutkanlığını giderir diyor. Kulağında iğneyle geziyor. Ya lan şu çektiğin acıya bak ya. Ne alakasının unutkanlığına kulağındaki iğnenin bilmem ne. Parmağının ucuna iğne batırıyorlar. İştahını açar diyor. İnanıyorlar ona da ya. <laughs> Yani hayret edici şey.
Psikolojik etkisi <laughs> mi yararlanıyorlar o şekilde?
Yani psikolojik de yani akıl alacak gibi değil.
İnşallah.
Tıkanmış çakralar, auralar. Aura uzmanları var böyle aura. Oo, şuranda aura, şuranda. Her yerde biliyorlar. Yani şey gibi böyle e, şehrin içini bilen taksi şoförü gibi ya. <laughs> Şurada aura tıkanmış, şurada. Bir de bakıp anlıyor. Gözlerine bakarım senin bütün hastalıklarını çıkartırım diyor.
Evet.
Bir de bunun müptelaları var ama öyle az boz değil yani. Çok fazla sayıda. Dindarlarda da var, halk, herkeste var yani. Oluk oluk da paralarını harcıyorlar bunları. Bunların hepsi boş işler. Böyle bir konu yok. Yani normal modern tıbbın e, hakikaten çözümleri, çözüm oluyor. Onu da çok dikkatli kullanmak lazım. Mesela Bediüzzaman'ın bir sözü var. E, bazen diyor hastalığı tedavi için kullandığın ilaç e, sana dert verir diyor. Mesela farz edelim akciğerinde enfeksiyon oluyor. Bir gramlık şeyler var. Şimdi böyle baba yani haplar çıkmış. Antibiyotikler bir gramlık. Böyle hani fil de olsa evvelallah yani siler temizler. Bundan diyor bir tane bundan al- alacaksın diyor. Bir tane şundan alacaksın. Bir tane de şundan alacaksın <laughs> diyor. Yani altı tane hepsini yazıyor. Adam şu, e, yarım bardak suyla kemal afiyette onu içiyor. Böbreğini mahveder o. Hiç onu düşünmüyor. Böbrek şoka girer ya, onu nasıl temizlesin yani, o kadar şeyi nasıl süssün yani. Bir sefer böbreklerini tutmaya başlıyor. Böbrek ağrısını hastaneye kaldırıyorlar. Yani e, zincirleme oluyor. Mesela göz pomadı veriyor. E, e, bazen göz enfeksiyonunda e, mikroplar e, oksijensiz ortamda e, yaşayan tarzda oluyor. Yani oksijeni gördün mü ölüyor. O, yani oksijene dayanamayan mikroplar.
İnşallah.
E, pomat veriyor. E, pomatta e, e, vazelin oluyor. Gözünü tamamen örtüyor. Mikrop için muazzam bir ortam meydana gelmiş. Artık mikrop orada artık turistik geziye çıkıyor.
Bay bayram yapıyor.
Yani muazzam gelişiyor.
<laughs>
Çünkü üstte bir katman, yorgan gibi üstünü örtmüş oluyor. Mikrop sabaha bir kalkıyor, göz şişmiş. Ama doktor tavsiyesiyle alıyor. Yani onu e, düşünmüyorlar bazen. Veya mesela göz damlası veriyor. Habire göz damlası mesela mikrop dirençli. Dirençli olduğu anlaşılıyor. Göz etki etmiyor. Habire kullanıyor. Halbuki ilk anda etki etmiyorsa etki etmiyordur artık. Yani demek ki dirençlidir. Ee, e, doktor yanında böyle uslup bile gitmiyor ama e, evet.
Estağfurullah hocam. Ben de bir anımı anlatacağım size söyledikten sonra.
Evet.
Ben kanser olduğumda herkes kanser değil diyordu Türkiye'de. Aylarca Cerrahpaşa, Çapa, Haydarpaşa, Numune, Şişli, Etfal, ya olacak Marmara Üniversitesi bütün hastaneleri gezmiştim. Kanser değil diyorlardı. Bir tek siz bu kanserdir demiştiniz. Ee, ondan sonra Amerika'ya gitmemi önerdiniz. Hakikaten gider gitmez orada kanser teşhisi konmuştu. E, izleyicilerimiz bilmeyebilir. Tıp bilginiz <laughs> çok ayrı bir maşallah.
Ya eli yüzü şişti. Bayağı ünlü bir profesöre gitti. Hastaneye, ünlü bir hastaneye gitti. Hiçbir şeyin yok dediler. Yani bir şey, e, virüs hastalığı bir şeyin yok dediler.
Virüs hastalığı dedi.
Ya dedim alenen benzer belli dedim ben kanser oldu.
Gitsin Amerika'ya dedim. Gitti, orada hemen teşhis koydular. Değil mi?
Bizim arkadaşlardan da başka böyle teşhis koyduklarınız var, ben biliyorum inşallah.
Evet.
İzleyicilerimiz bilmezler ama sizin tıp bilgisi hakikaten bir, bir önceki programda da zaten indiferansiye karsinomu söyleyerek <laughs> maşallah.
Oktar benim demin orada <laughs> hocam ya. Nerede ya bu? Kanserin en hızlı çeşidi o hakikaten. Değil mi? Şaşırdım.
Pek, pek bilinmeyen bir şeydir hocam o.
<laughs> Evet.
Yani doktorlardan bile çoğu bilmez yani. <laughs> Böyle konuyla sadece ilgili olan uzmanlardan bilenler olabilir inşallah. Maşallah.